Zikrinden ayırma aciz kulunu. Allah'ım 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 benim. Düşünmez bükerim garip boynumu. Allah'ım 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 derim. Düşünmez bükerim garip boynumu. Allah'ım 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 derim. Sevdanla yaşar her zaman gözüm. Yanar yanar kül olur daim özüm. Başkası çıkmaz dilimden son sözüm. Allah'ım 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 derim. Başkası çıkmaz dilimden son sözüm. Allah'ım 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 derim. Başka tapacak yok yemin ederim. Her an la ilahe illallah derim. Andıkça adını biter kederim. Allah'ım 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 derim. Andıkça adını biter kederim. Allah'ım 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 derim. Sevdanla yaşar her daim gözüm. Yanar yanar kül olur daim özüm. Başkası çıkmaz dilimden son sözüm. Allah'ım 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 derim. Başkası çıkmaz dilimden son sözüm. Allah'ım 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 derim.